Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu ağaçların tepesine çıkacağım ve ağaçların tepelerinde Tarzan gibi zıplayacağım. Hemen çıkıyorum şimdi, başlıyorum arkadaşlar. Hemen birinci ağaca zıplayacağım. Ho oley. Hemen ikinci ağaca zıplayayım bakalım. Ay, çok eğlenceli. 3 4. Ay çok eğleniyorum. Büyük ağacı da bir zıplayayım hemen. <laughs> Oley zıplayacağım. Ay çok eğlenceliymiş. Bu ağaç bayağı büyükmüş. Ha gerçekten bu ağaç çok büyükmüş ya. İneceğim şuradan artık, ineyim. Aa burası gerçekten de yüksekmiş ya. Ben buradan gerçekten nasıl ineceğim? Neyse artık bir inmeyi şöyle deneyeyim bakalım. Ya burası çok yüksekmiş ya. Ben şimdi buradan nasıl ineceğim? <laughs> Takılı kaldım ben burada. İmdat! Yardım edin. Ağaca çıktıydım. Takılı kaldım ben burada ya. Sallanıyorum vallahi, düşeceğim, ayağım ayağım ayağım.
Ne oldu? Senin ne işin var orada?
Ya ben bu ağaçlardan zıplıyordum. Ben buna takılı kaldım. Ya git çabuk anneni çağır.
Anne!
Ne oldu kız, melemen yapıyor.
Dayım ağaçta takılı kaldı. Koş yetiş.
Ne işi var onun ağaçlarda, tepelerinde? Nasıl asılı kaldı anlamadım ya. Hep bir yaramazlık peşinde. Gideyim bir bakayım. Her gün bir yaramazlık peşinde. Gireyim şuna bir bakayım. Hangi ağaçta asılı kalmış anlamıyorum ki. Lafımı da dinlemiyor, sözümü de dinlemiyor. Melemeni de bıraktım ocakta yanacak. Şuna bak şuna. Allah'ım ya. Aynı maymunlar gibi sallanmış baş aşağı doğru. Ay.
Aa, kurtar beni. Bacağıma dikkat et ama bacağıma.
Ne işin var senin burada ya? Çık şu ağaçtan, bir de asılı kalmışsın.
Ya nasıl çıktıysam ben de
Ver şu ellerini.
anlamadım ben de nasıl çıktığımı ya. Kurtar beni, kurtar beni buradan.
Hadi.
Ah, bacağım bacağım bacağım.
Aa, çok ağır çok.
Ah, bacağım ah. Ah hocam, dikkat et ayağım, beni gene mi sürüklüyorsun sen?
Nasıl taşıyayım ben seni? Sırtıma alıp da mı taşıyayım?
Aa, bacağım acıyor galiba. Beni bir iyileştir ya.
Eve gidince saracağım bacaklarını senin. Ne işin vardı senin bu ağaçlarda?
Aa, daha eve gelmedik mi?
Ne işin vardı diyorum, ne işin?
Ah, bacaklarım kapıdan geçmedi, dikkat et.
Geç şu yatağa çabuk.
Ah, ayağım çok acıyor. Dal yırttı ayağımı benim ha.
Senin ne işin var ağaçlarda, dallarda ya?
Ah, çok kötü acıyor.
Şu haline bak, ne hale gelmişsin. Nasıl yapalım şimdi bunu? Saralım en iyisi.
Saralım saralım. Sar da iyileşsin.
Her yere bulaşmış kanların. Şuna bak şuna.
Oo, çok fena, çok.
Ay, ay çok acıyor. Kaç güne iyileşeceğim ben?
Aa, bir iki güne falan iyileşir diye düşünüyorum ben.
Ah, bu koca yara 2 güne nasıl iyileşsin ya?
Bir daha ağaçlara falan çıkmıyorsun, zıplamıyorsun, atlamıyorsun, tamam mı?
Zaten bir daha da çıkan 1-2 olsun ya.
Bir daha görmeyeceğim. Melemenim de yandı ocakta zaten.
Menemen mi yaptıydın?
Evet, yine boğaz mı düşünüyorsun yoksa?
Ah, tüh, menemen yedik iyiydi.
Hala menemen düşünüyorsun. Ayağına bak, kocaman yara olmuş ya.
Ah, ah.
Menemen yandı, yok artık menemen falan. Bu yaramazlığın cezası menemensizliktir.
Ah, tamam, tamam. Ah, ayağım, ayağım. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ah ayağım. Altlarda yorumlar kısmında bizlere çekmemizi istediğiniz ne varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ah ayağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.